3. Baba merhaba, kanalımıza hoş geldiniz de.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz parktayız. Eray'la oyun oynayacağız. Hadi çık, en yukarı kadar çık bakalım nasıl çıkıyorsun. Heh. Heh.
Arkadaşlar, biz geldik.
Heh. Arkadaşlar. <laughs> Heh.
Biz arkadaşlar.
Heh.
Bize göster.
Merhaba. <laughs>
Çıkarım, çıkarım.
Eray'ın en sevdiği parkmış bu. Öyle dedi. Neredesin yahu? Ha, oradaymış.
Neredeyim?
Hadi git öbürkünden kay şimdi.
O baba. Baba oradaki ıslak.
Yo, ıslak değil.
Ya ıslak ıslak ıslak.
Ha, ıslak mı? Tamam, çünkü çimleri mi suluyorlar burada? Ha, anladım. Burası ıslak. Buraya ıslak mı geliyor? Yok yok Eray ıslak. Ha, biraz ıslak evet. Çocuk doğru söylüyor ya. Biz bilmiyoruz.
Islak.
Evet ıslak.
Burasında.
Evet doğru. Doğru söylüyorsun, ıslak.
Burasında.
Ha.
Burası ıslak değil.
Değil değil, orası ıslak değil.
Bu çok hızlı geldi.
Ha. En sevdiğim bu mu? En sevdiğim park bu mu Eray?
Evet.
Ha.
Böcek.
Böcek değil oğlum, sinek. Kara sinek.
Aa baba burada ne sinek var?
Orada hep sinekler var evet. Çünkü orada bahçe var.
Bahçe.
Hı.
Bu
Yardımcı olayım mı?
yardımcı olma sen.
Hadi gel.
Niye? Ay bak.
Tamam kendin yap. Tamam kendin yap hadi. Bakalım çıkabilecek mi Eray? Çıkarsın. Bravo, çıkarsın. Zorla. Çıkarsın. Vay be. İlk defa çıktı. <laughs> Heh. Hadi aşağıda bekliyorum.
Gel gel.
Merhaba.
Merhaba.
Oğlum ben çıkarsam kırılır onlar.
Geliyorum.
Baban kocaman. Hadi buradan kay bakalım.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Bu oyuncaklar.
Nerede oynayacaklar?
Gel arabadan oyuncaklarını alalım, arabalarını kaydıralım, gel hadi.
Baba, baba, baba.
Ha.
Bak, çünkü biz babası çok ıslakmış, hemen eve gidelim.
Eve mi gidelim?
Evet.
İstemiyor musun? Ha, tarlaya gidelim mi, oradaki ağaçlara bakalım mı?
Bakmıyorum.
Bakmayalım mı?
Çünkü burası çok ıslak.
Dur, araba geliyor bir tarafta.
Çok ıslak.
Çok mu ıslak?
Evet.
Bence senin uykun geldi, uyumak istiyorsun arabada.
Ağlamak istemiyorum.
Ha, o zaman gel arkaya oturalım, gel.
O zaman hadi ben orada.
Öne mi oturacaksın?
Evet.
Ama çocuklar öne oturmaz ki. He?
Çünkü abiler oturdu.
Abiler oturur. Evet, senin bir yemek yemen gerekiyor.
Ben de abi oldum.
Oldun mu abi?
Evet.
Bu en sevdiğin senin park bu mu?
Evet.
Ha.
En güzel sığmayacaklar. Hem de orada sığmayacaklar. Biz de baştan.
Hadi birazcık daha kay, öyle gidelim ya.
Öyle gitmiş.
Ha. Birazcık bir kere daha kay hadi. Hadi bir çık. Ben hiç görmedim nasıl çıkıyorsun oradan.
Baba.
Ha. Dur şunun camlarını kapatalım. Gel şurada muzlara bakalım Eray, gel beraber.
Ya beraber masasında.
Dur dur. Orada ama çok değişik böcekler de varmış, gel.
Ay arabaya.
Gel onu döndürelim. Gel, gel onu döndürelim, gel.
Arabaya gitti.
Bak şurada şeyi döndüreceğiz. Yukarıdaki şeyi döndürelim mi?
Evet.
Heh. Heh. Hadi ormana bakalım, gel. Dur bekle ama beni. Tek girme. Küçük orman. Tropikal sera.
Ben çıkayım mı?
Ha?
Evet.
Tropikal seraymış. Hadi bakalım gel.
Gel bakalım. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Bakabiliyor muyuz içeri?
Tabii ki buyurun.
Tamam, sağ ol.
Su içine bakabiliyor musun?
O kuşlar bak ne güzel ötüyor. Eray. Aa, ne güzelmiş bunlar. Bunların ismi neydi? Hatırlamıyorum. Ha bak mango ağaçları. Natal eriği. Yaban mersini. Ne güzel kuşlar ötüyor.
Baba su da kapalı.
Ejder meyvesi.
Su da kapalı.
Ne kapalı?
O su da kapalı.
Ya kapatmışlar mı?
Evet.
Ha. Küçük havuz.
Çünkü olur.
Ejder meyvesine bak.
O zaman biz eve gidelim. Onda olur mu?
Tamam, şuraya en sonuna kadar gidelim, öyle geri döneriz. Sonra eve gideriz. Papaya, papaya, ha papaya. Parmak limon. Her şey var burada. Yıldız meyvesi.
Baba tünel yapmışlar.
Evet. Çok güzelmiş.
Tünel.
Çok güzelmiş buralar. En sonunda, aa bu neymiş? Aa su mu akıyor? Su akıyor camlardan. Niye acaba? Çünkü bu sera. Muzlar büyüyorlar.
O zaman biz eve dönelim.
Tamam. Aa bunlar ne? Bak burada da var. Bir sürü var bunlardan. Ne güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Mum elması. Maymun çıkmaz ağacı. Limkuat. Limkuat. Ha şu turuncu şeyler galiba. Yok o kumkuattı. Bak bunlar olmuş gibi. Sararacak. Jack meyvesi. Jack meyvesi.
Baba birazdan havuzu bu biraz temizleyecekler.
Evet abiler gelecek, temizleyecek havuzu.
Sonra da çalıştıracaklar.
Evet sonra çalıştıracaklar.
Değil mi?
Bu kaktüs, sakın elleme onlara. Bunların üstüne diken var. Bak gel bak. Bak ufak ufak dikenler var bunun üstünde. Gördün mü? Bunu parmağını değersen pit diye böyle parmağına giriyor. Bak o da altın fıçı kaktüs.
Baba, o zaman biz eve dönelim.
Tamam <laughs> dönelim eve. Uf, şuna bak kocaman.
Şurada vardı büyük, yani tam burada vardı. Büyük bir muz vardı. Almışlar. Olmuş galiba. Bak bunlar da olmak üzere.
Baba bu ne?
Bak bunlar da baksa. Ama daha olmamış. Ne?
Bu ne?
Yaprak al senin olsun, eve götür. Arabaya koyalım. Al. Ağaç yaprağı. Al onu.
Ya ben.
Bak. Ne güzel yaprak. Alalım mı, arabaya götürelim mi bunu?
Ben götürüyorum, eve götürüyorum.
Ha, kalsın ama burada. Şurada kalsın. Hadi gidelim. Heh. Hayırlı işler abi.
Baba arabamız var.
Oradan gitme ya, buradan git. Heh. Oradan mı git? Hadi oradan git, tamam.
Allah Allah. Bizim arabamız nerede?
Almışlar götürmüşler mi arabamızı?
Arabamız. Aa, götürmemişler bizim arabamızı.
He, orada mı?
Orada bizim arabamız. Bu kimin arabası?
Mamamamız. Arabamız oğlum, mamamamız değil.
Bu kimin?
Oha ne güzel geliyor değil mi? Sular. Vaa! Yola çıkma ama, yola çıkma. Yola çıkma. Bak yolda arabalar gelir. Ha, elimi tuttu. Bak aferin çocuğa. Aferin çocuğa. Vaa! Vaa! Dur, araba geliyor yavaş. Hadi bakalım gel. Hadi gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın mı? Ne diyordu sen?
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Böyle yap. Kameraya yap. Kameraya. Kameraya buraya yap. Böyle yap. Böyle yap. Beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Nasıl yapıyordun sen?
Bizi takip etme tuşunu unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.